İsmim Nihat. 30 senedir Almanya'dayım. 10 senedir restoran işletiyorum. Bizim restoran Amerikan tipi, burger falan, pizza, makarna çeşitleri, salata çeşitlerini yapıyoruz. Tavuk çeşitlerini, balık çeşitlerini. Bizim mekan %90'ı motorculara bağlıyız. Bütün baykalara. Bayka Nord diye. Burası merkez buluşma noktası. 4. ayda bizim sezon başlıyor normal. 10. ayın sonunda sezon bitiyor. Kışın da açığız. Ama bizim işimiz 4. aydan 10. aya kadar başlıyor. Burasını düğün salonu yapacaktık. Önce sorup soruşturdu. Müsaade veririz dediler. Bitti. Ondan sonra köylüler şikayetçi oldular. Ama bitmeden evvelden kulağımıza gidiyorlardı. Burasını Türkler alırken burasını cami yapacaklar, bilmem ne yapacaklar. Biz istemiyoruz öyle insan. Belediye başkanına falan dedik, böyle görüntüler kulağımıza geliyor. Dedi hiç siz sorun çıkmayın. Siz burada Gewerbesteuer'ınızı ödersiniz, vergisini ödüyorsunuz. Hesabına gelmeye çekip gitsinler köyde. Son sonuna gelirken onlar da çekindiler. Ne yapak, elimizde bir şey gelmiyor dediler. 13 senedir burasını, 3 sene falan oldu. Müsaade vermediler. Müsaade önce 4 düğün veriyorlardı. O 4 düğünü de aldılar. Ondan sonra ben düşündüm, taşındım. Restoran, burada restoran vardı. Toplantı da yaptık. Köy ekibi toplantısı var.
Wieder kurz zum Auf, wieder der ägyptische.
Muhtarlar, bütün belediye başkanı falan toplandılar.
8 Jahre Singer.
2-3 sefer toplandık.
Ich war viele Jahre, 40, 45 Jahre Schaffner.
Orada Alman, bize destek olan Almanlar da vardı.
Hat ABC
Dediler ki eğer bizim saçımız bu insanların üzerinde olsaydılar çoktan bunlar haklarını almışlardı.
Weißt du, Stress und dies und das und die Regierung etwas Dann rief der Landkreis Nienburg an oder die Gemeinde, ja, hier ist eine Frau und die will noch zwei Männer anmelden.
Avukat tuttuğun zaman da bir sürü büyük olduğu için maliyeti büyük oluyor. 2 sefer avukat aldık da bir sürü para alıyorlar.
Sie wissen, dass Sie wären damit einverstanden.
Hiçbir şey yaptıkları yok.
Sag ich, bin damit einverstanden.
Sonunda diyorlar biz bir şey yapamayız. Köy meclisinin içinde yabancıları çekmeyenler var.
%70'i yabancıları çekmeyenler var. Onlar karar vermeden yapamazlar. Çünkü burasının B planının değişmesi lazım. Müracaat ettik. Adam okumadan bize yazılı verdi. Evet, siz gereken şeyleri yapın. Giriş çıkışları, havalandırmayı, Brennmelde'yi, hepsi tekesini, sakat tuvaletlerini falan hepsini yaptırın, müsaadeni veririz. Ama maalesef hayatta ben geri çekilmem. Ben geri çekilmem. Devam edeceğim. Çünkü ben buraya gelirken yalnız geldim buraya. Çocuklarım, ailem 60 kilometre bende uzaktılar. Hafta sonları yanıma geliyorlar, yardımcı oluyorlardı. Pazar günü saat 10'da geceleyin çekip gidiyorlardı. Bu mekan yüzünde o çocuklarım bile iyi okul okumadılar. Hep bana destek çıktılar, yardım ettiler, okullarına önem vermediler. Cuma günü geliyorlardı, burada yanımda kalıyorlardı ta pazar gününe kadar. En son söylediğim iş, bizi duyan kim olursa olsun,
Im Sommer habt ihr hier dann richtig gut zu tun, ne? Diese vielen Motorräder, die hier immer stehen, wenn ich hier vorbeifahre.
insansever bir kişi olursa, bize destek çıkarsa, yardımcı olursa, müsaademi alsam çok iyi olur. Ve size de, ekibinize de çok çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiğiniz için, sesimizi bütün dünyaya duyurmak için çok sağ olun, teşekkür ederim.